Merhaba arkadaşlar, bu video bir devam videosu. Aralık 15'te başlattığımız süreci devam ettiriyoruz. İlgili videolar o tarihten beri aylık olarak devam eden tüm videoların linkleri açıklamada var. Yaptığımız şeyin ana mantığını ilk videoya bakarak izleyebilirsiniz. Kısaca özet geçmem gerekirse adından da yola çıkıldığı üzere her olasılıkla kazanan bir metot geliştirmeye çalıştık ve bunu uyguluyoruz aylık olarak düzenli bir şekilde. Nedir bunun ana mantığı? Kademeli alım, fakat kademeli alıma ufak bir revizyon getirdik ve son alımımızla aramızda belirli bir aralık varsa bir sonraki alımı yapacağız. Geri kalan para gümüşte bekleyeceğiz dedik. Gümüş zaten o tarihten bu zamana uçtukça uçuyor. Hisselerimiz de fena durumda değil ve gerçekten de güzel gidiyoruz. Ama kötü gitseydi de biz kazanmaya devam edecektik. Şimdi bakalım son durumda ne aşamadayız? Şimdi bakıyoruz. En son Anadolu Efes'te alımlarımız burada. Aralık 15'ten beri bekledik. Tüm alımlarımız arasında yeterli aralık vardı ve topladık, ortalamalarımız burada. Bakalım 5. alımımızı yapmamıza yeterli aralık var mı? Son alımımızdan %14 yükselmiş. %12 kabul aralığı. O zaman buna son alımımızı yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu alımların hepsini yaparken mesela bu son alımın parası gümüşte bekliyordu. Şimdi bugün gümüşten alıp buna koyacağız. Ortalamamız buraya gelmedi aslında. Ortalamamız buralarda bizim. Çünkü gümüş de kazandı. O yüzden şu anda Anadolu Efes'in alımları bitti. Artık bekleyeceğiz. %60 karla yola çıktık. Konforu görün. Gelelim Akbank'a. Bu arada ikincisini de yaptık bunun Mart 1'de. O videoya da bakabilirsiniz. O süreçte devam ediyor. Akbank'ta yaptığımız alımlar bunlar. İki kademe hakkımız daha var. Bakalım %13'müş, %15 artmış. Buna da bir ekleme yapıyoruz. Gümüşü bozaraktan yapıyoruz. Bu da bu şekilde. Kafeine gidiyoruz. Kafeinde ekleme yapmıyoruz. Bir burada almıştık, bir burada. Diğer bunun hakkı, 3 tane kalan hakkı gümüşte beklemeye devam ediyor. Kardemir'de bakalım ekleme yapacağız mı? Son alımımızın üstüne %6 falan artmış. Hayır. %9 bakın kabul aralığı aşağıda. Buna ekleme yapmıyoruz. Bekleme devam. Logo ekleme yapmıyoruz. İki alımımızın arasında şu anda. Şişeye gidiyoruz. İki alımımızın arasında bir şey yapmıyoruz. Turkcell son aldığımız yerle aynı seviyede bir şey yapmıyoruz. Tukaş iki alımımızın arasında bir şey yapmıyoruz. Vesbe son alımımızın biraz altında ama hepsi güzel şekillerde. Yayla Gıda son iki alımımızın altında tek kötü giden hisse ama düşünün bakın bu kötü giden bir hisse ama aslında mükemmel. Daha aşağıdan besliyoruz. Kalan 3 kadememiz gümüşte para kazanmaya devam ediyor. Şimdi biz bunu bakalım besleyeceğiz mi? %11, %17'ymiş kabul aralığı. Ben burada inisiyatif almak istiyorum. Normalde çok almam ama buna da bir ekleme yapıyoruz. Normalde %17 daha düşmesi gerekiyordu. Bunu da neden yapıyorum? Şimdi toplu olarak bütün hisselerimiz kötü gidiyor olsaydı ben inisiyatif alıp da böyle bir şey yapmazdım. Ama diğer tüm hisseler iyi giderken bu geri çekildiyse burada bir uyumsuzluk da olduğu için bundaki kabul aralığını daha düşük olması benim için yeterli diyerekten bunu da inisiyatif aldım. Buna bir eklememi daha yaptım. İki kademesi daha gümüşte bekliyor. Aslında bu bile ortalaması şurada ama gümüşten dolayı kafa kafaya gibi diyebiliriz. Genel olarak çok artıdayız. Maşallah. Umuyorum böyle de devam edecektir.
İlgili detayları ve bir önceki videoları izlemek için diğer videolara bakabilirsiniz. Bu ay gecikmesinin sebebi geçen hafta tatildeydim bayramda. 15'indeydi normalde. O yüzden 24'üne kaydı. Önümüzdeki ay yine 15'inde son duruma bakıp ekleme yapmamız gerekenlere eklemeleri yapacağız. Herkese iyi günler.